Max Maceraları Atlantos iki.
Eğer antik Tavanok şehrinden geçecek olursak bence oldukça vakit kazanabiliriz.
Gördün mü? Ürkütücü. Biliyordum.
Lina, bizi oradan geçirebilir misin?
Aa, Phoenix'in sığacağını hiç sanmıyorum.
Bayıldım. Çok güzel. Vay!
Ah! Köpek balığı öfkesi! Şimdi bir savaşçı gibi ölmene izin vereceğim.
Hayır!
Sanırım karnı çok acıkmış.
Bunun için vaktimiz yok.
Sence artık Magus'a biraz yaklaşmış mıyızdır?
Bu Magus çok mu önemli Max?
Hem de çok. Buldum. Şuna bakın. Magus'un hikayeleri yüzyıllar öncesine dayanıyor. Onunla tanışmış kişiler tarafından yazılan sihir ve güç efsaneleri. Denizlerin aslanı.
Peki ya Kane Magus'u bulmayı başaramazsa ne olacak?
O halde kimse bulamaz.
Evet. Bin Mercan Okyanusu'na hoş geldiniz. Magus'un ülkesi.
Oo.
Bu kadar çabuk geleceğimizi düşünmemiştim.
Kane okyanusları çok iyi tanıyor. Hakkını vermek lazım.
Magus nerede yaşıyor?
Bilmiyorum. Onu kendimiz bulacağız.
Biraz daha yardımcı olabilir misin lütfen?
Ha.
Sanırım hayır dedi.
Hadi millet, giyinelim ve etrafı kontrol edelim. Birbirinize yakın durun.
He? Hmm.
Hayır, ona dokunma sakın.
Ha?
Aa!
Hey!
Hiç boşuna uğraşma Max. Buradaki mercanlar çelikten bile daha dayanıklıdır. Ben olsam böyle bir beceriksizin ekibimde yer almasına asla izin vermezdim.
Senin ekibin değil zaten.
Madem onun değil, bu kimin ekibi?
Aa!
Hı?
Ne?
Seni tanıyor muyum?
Ben e, hiç sanmıyorum e, e, efendim.
Efendim mi? <laughs> Bana en son ne zaman birileri efendim dedi anımsamıyorum. Aslına bakarsan neredeyse hiçbir şey anımsamıyorum zaten.
Ay, yoksa bu yaşlı...
Hayır canım, mümkün değil. Bu o kadar.
Garip değil mi?
Hı?
Adım Max.
Hmm.
Hmm, sizin adınız?
Ben mi? <laughs> Ben Max değilim, kusura bakma.
Aa,
Bizi derhal serbest bırak.
Be- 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 bence bu o olabilir.
Ee, imkanı yok.
Ha, tamam, her neyse, <laughs> sakin olalım. Buyurun.
Au.
<laughs> Hmm, tabii ya, neden bu kadar tanıdık geldiğini şimdi anladım genç adam. Dur bakayım, neredeydi bu? Aa, şu hafızam yok mu? Burada mı? Aa, burada. Hmm, hayır, hayır. Aha! Ailemin fotoğraf albümü. Kuzenim Redbone'da o kadar benziyorsun ki ya da neydi?
Bunun için gerçekten hiç vaktimiz yok Max.
Ee, ha yok, Roderick miydi acaba?
evet tamam. Evet, çok ilginçmiş.
Buralarda bir yerde olacaktı.
Fakat bir şey sormak...
Aha! İşte burada.
Sahiden de tıpatıp Max'a benziyormuş.
Yani sen gerçekten Magus'sun.
O muyum? Oha! E bir düşüneyim. Ay evet oyum. Başka kim olabilirim ki? Magus. Başka bir deyişle Bilge Aslan ve emrinizdeyim.
Gördün mü? Sana odur demiştim.
Ha? Ha.
Aa evet. Çok yaklaştık Remra.
Neden burası? Burası çok çok soğuk.
<laughs> Hiç merak etme. Yakında buz muz kalmayacak. Burada bekle.
Tamam. Madem ki beni buldunuz, sizin için ne yapabilirim?
Arkadaşlarımla dünyanın okyanuslarını kötü birinden kurtarmak için savaşıyoruz.
Evet, okyanus incisi. Hayır, yani sorun incide değil. Ama onu elinde tutup kullanan kişi de. Onun karanlık ve olumsuz enerjisini hissedebiliyorum. Her yere yayılmış.
Mücadele artık okyanusa sıçradı ve kazanmak için tek şansımız benim aslan güçlerimi kullanmama bağlı.
Yani suyun altında.
Ve...
Hı hı.
Eğer aslan güçlerini su altında kullanmakta ustalaşabilirsen, her yeri koruyacak güce sahip olabilirsin. Hem karayı hem de denizleri.
Lütfen bana bir yol göster.
Ah, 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 ah,
Ha?
Ne oldu?
ah.
Sen iyi misin Lina?
Ah, iyi olduğumu söyleyemeyeceğim. Oh.
Tamam, sakin olun.
Ah.
Lina.
Ben bir sesler duyuyorum. Okyanus incisi şu anda hareket halinde. Bir yerlere gidiyor ama çok ah, çok bulanık.
İnanılmaz bir şey ama tamamen okyanus incisinin dalga boyuna girmiş durumdasın.
Bir şekilde onu hissedebiliyorum.
Bütün gerginliklerinden kurtul. Okyanus akıntısının zihnini temizlemesine izin ver. Nefes al.
Görüntüler yine gelmeye başladılar.
Nefesin sana yol göstersin.
Güney buzulları. İnci ile birlikte biri daha var.
Kim?
O iğrenç remora balığı da orada.
Remra.
Biri daha var. Karanlık biri. Çok kötü. Yüzünü gizliyor. <gasps> Gördüklerim o kadar gerçekti ki.
Onları hemen durdurmalıyız. Aslan güçlerimi nasıl kullanabilirim Magus?
Ee, neden dans ediyor Twitch?
Ee, bir işaret dili falan mı acaba? Bilemedim ki.
Ah, ah,
Huu!
Ona ne yaptın öyle?
Sadece küçük bir destek verdim.
ah, ah.
<laughs> Merak etme.
Her şey çok daha net. Sanki hislerim yeniden düzenlenmiş gibi.
Şu andan başlayarak aslan sezgilerini su altında da kullanabilecek durumdasın Max.
Yaşasın.
Tamam, şimdi ona güç ve cesaret ver.
Ha, bu keşke o kadar kolay olsaydı. Ama bundan sonrası hiç kolay değil. Güç ve cesarete sadece ve sadece bir dizi zorlu mücadeleden sonra hak kazanabilirsin.
Ne gerekiyorsa yaparım.
Öyleyse kuzeye gitmemiz gerek. Aşman gereken ilk etap buradan çok uzakta değil. Ancak ikinci etap günlerce uzak bir yerde.
Günlerce mi? Kuzeye gidersek düşmanlarımızdan uzaklaşmış oluruz.
Ama Kane, oraya gitmek zorundayız.
Nerede olduklarını biliyoruz. Gidelim.
Sen hiç dinlemez misin?
Dinlemem ve diyorum ki burada günlerce bekleyemeyiz. Ben tek başıma gideceğim. Remra'nın izini bulacağım ve okyanus incisini geri alacağım.
Köpek balığı konseyine seni tek başına bırakmayacağıma söz verdim. Ayrıca tuzağa düşürülebilirsin.
<laughs> Tuzak mı dedin? Amatörler tarafından mı? Saçmalama.
Kane!
Ne yapıyorsun? Onu durdurmalıyım.
Dikkatini dağıtacak her şey yasak. Yeteneklerini kazanmaya odaklanmak zorundasın artık. Bırak Kane'i başka biri takip etsin. Ne bileyim, örneğin Lina gidebilir.
Ha?
Eminim o köpek balığını rahatlıkla takip edebilir.
Ne dersin Lina?
Oh, pekala. Öyle olsun. Ben takip ederim. Sonra görüşürüz millet. Gidip biraz köpek balığı bakıcılığı yapayım. Öf.
Hadi bakalım, daha bizi bekliyor çocuklar.
Kane hayatım boyunca gördüğüm en kaba, en küstah varlık profesör.
Evet, biraz zor biridir. Fakat güney buzullarına giderek Remra'yı bulma kararı son derece yerinde. Eğer Remra okyanus incisinin gücünü serbest bırakırsa buz tabakasına tarifsiz zararlar verebilir. Deniz seviyesi yükselir ve bu da krallık için büyük bir tehlike olur.
O halde o Remora'yı durdursak iyi olur. Ama önce Kane'le benim ufak bir konuşma yapmamız gerek.
İşte burası. Karşınızda Batık Arena. Sakın unutma. Bu görevin basit bir püf noktası var. Sadece kendi güçlerine güveneyim deme sakın. <laughs> Tam tersine çevrendeki güçleri kullanmaya çalış.
Neden fısıldıyoruz acaba?
Aslan gücünü kullanmaya hak kazanabilmek için işte onu yenmen gerekiyor. <laughs>
Kim var orada?
Bu tarafa bak. Ben geldim.
Magus. Yeterince açık konuştuğumu sanıyordum. Sen artık buralarda istenmiyorsun.
<laughs> Evet, bunu kanıtlayacak yaralarım var. O eski güzel günleri boş verelim şimdi. Artık asıl konuya geçelim, olur mu? Bugün sana bir rakip getirdim.
Rakip mi getirdin? Bunu, bu ev kedisini. Beni böyle aşağılamak için mi uyandırdın yani?
Okyanusun gücü için geldim. Onu almadan hiçbir yere gitmiyorum.
<laughs> Pekala. Beni yenebilirsen okyanusun gücü senin olur, tamam mı?
Remra!
Kane?
<laughs> Tam arkandayım Remra. İşte buradasın. İnci onda. Kim olduğunu bilmiyorum ama inci onun elinde. Ha?
Biri seni buraya kadar takip etti Remra. Bunu biliyor muydun?
Hayır, aslında evet. Yani...
Seni okyanus incisiyle tanıştırmak istiyorum. Olağanüstü bir nesne. Onunla okyanusun elementlerini kontrol edebilirim. Dünya sular altında kaldığında her şey benim kontrolüme geçecek. Hı? İşe yaramaz yaratık. Bana saldırmaya nasıl cüret edersin? Ben okyanuslarda incinin gücünü serbest bırakınca dünyanın sular altında kalışını göremeyecek olman ne üzücü. <laughs>
<laughs> Nihayet Kane'in sonu geldi.
Gidip öldüğünden emin ol. Bu arada ben de yarım kalan işimi bitireyim. <laughs>
Emin olmak lazım tabii ki.
Belki de tek başına gitmek o kadar da iyi bir fikir değildir. Ne dersin Kane?
En azından gerçekten bir savaşçı gibi ölürdüm.
Yeterince dinledim seni. Lina devre dışı.
Lina, bekle. Orada birini gördüm. Simsiyah bir cübbesi vardı.
Cübbe mi? Ee, simsiyah da?
Yaşayan bir gölge gibiydi.
Sesi nasıl? Sesi nasıldı?
Ürkütücü, nefretle dolu.
Aa, olamaz.
Lina, cesaretin bana gurur verdi.
Burada yok. Kane ölmedi mi yani? Hayır, nasıl olur da o halde kaçabilir? Hayır, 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 hayır. Gölgelerin efendisine bunu söyleyemem. Kane ve o baş belası aslanlar ölmeden artık evime geri dönmem imkansız.
Ha! Ya! No. Hop. Ah! Ah! Hop.
Aa, Magus. Baksana şu anda Max fena halde dayak yiyor. Ona yardım etmeyi düşünüyor musun?
Hayır.
Ah! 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 Hop. Ah!
Peki ya şimdi?
Hayır.
Aa.
Twitch, hadi ama Max'ın yardımımıza ihtiyacı var.
Haklısın Spike.
Hı. He?
Sıkıysa kendi boyuna uygun birini seçsene.
Aa, bak burada ne buldum.
Yeter! İkinizden de çok sıkıldım artık.
Akıntılar. Tabii ya. Aslan sezgileri. İşte bu. Hı.
Sen kazandın Max, tamam.
Bana okyanus gücünü ver. Bir anlaşma yapmıştık.
Onun için bir savaşçıya yakışır şekilde işimi bitirmen gerek. Beni yok ettiğinde almak istediğin şeye sahip olabilirsin.
Ne? Hayır. Ben öyle bir şey yapmam.
Korkak. Demek ki aslanlar başladıkları savaşı bitiremeyecek kadar zayıflar. Aslan gücünü istemiyor muydun? Dediğimi yap, işimi bitir.
<laughs> Bana merhamet gösterdin Max. Değerini ispatlamış oldun.
Aa, teşekkür ederim yani. Bu güç. Onu hissedebiliyorum.
Şu andan itibaren okyanusun gücüne sahipsin. Aslan gücünü istediğin gibi kullanabilirsin okyanusun her yerinde.
Öyleyse bir deneme yapalım. Aslan gücü!
Güzel. Bu gerçekten de etkileyiciydi Max. Şimdi defol git arenamdan.
Lina.
Lina.
Merhaba millet.
Dönmenize çok sevindim. Konuşmamız gereken şeyler var.
Ne oldu Kane?
Okyanus incisinin inanılmaz gücüne tanık oldum Max. Korkunç birinin elindeydi. Kapkara bir yaratıktı.
Gölgelerin efendisi.
Kocaman buz parçalarının kopmasını sağladı. Devasa boyutta buzdağlarıydı. Okyanusun suları büyük bir hız ve güçle yükselecek. Maalesef onu durdurmayı başaramadım.
Onu durdurabiliriz. Ama hep beraber çalışmalıyız.
Acele etmemiz gerek. Okyanus incisinin gücünü büyük havzada serbest bırakmadan o yaratığı durdurmalıyız.
Yoksa okyanuslara ne olur?
İyi şeyler olmaz.
Profesörü de bilgilendirdim. Konuşmak istiyor. Al.
Sevgili Max, bu çok feci bir haber. Büyük Havza dünyadaki bütün akıntıların birleştiği yerdir. Özel bir önemi vardır.
O olamaz. Buz tabakaları eridiği zaman bu sistemin bütün dengesi alt üst olacak yani.
Kesinlikle. Eğer gölgelerin efendisi okyanus incisini bu şekilde kullanırsa ne yazık ki...
Ne yazık ki ne? Söylesene.
Ne yazık ki nasıl bir hasar yaratacağını tahmin etmek imkansız.
Öyleyse onu durdurmalıyız. Aslan güçlerime ihtiyacım var. Magus, bir sonraki rakibim nerede?
Aa, çok uzakta Max. Sırada okyanus cesaretinin koruyucusu var. Kendisi Büyük Beyaz Tapınak'ta. Ama benim başarılı olmam yüzyıllarımı aldı. Başarman imkansız.
Demek ki imkansız olanı başarmam gerekiyor.
Her zaman senin yanındayız Max.
Evet.
Max Maceraları Atlantos iki.